Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Fatih Karagümrük maç özetini birazdan aktaracağız. Yapmanız gerekenler aşağıdan abone olmak ve videoyu beğenmek. Hadi hemen videomuza geçelim. Beğenirseniz ve abone olursanız memnun oluruz. Peki Fenerbahçe ve Fatih Karagümrük maçında maç nasıldı? Şimdi baktığımızda maç özetini aktaracağız kısaca. Hemen başlayalım. Golle başladı maç. Dakika 9'da Fenerbahçe Crespo ile mücadelede 1-0 öne geçti. Orta alanda kazandığı topu hızlı rakip alana taşıyan Crespo kaleyi merkezinden gören bir noktadan sert vurdu ve kaleci Viviano'yu çaresiz bıraktı. Dakika 16'da Borini attı. Emre Koley'in sağ kanattan ceza sahasına gösterdiği ortada önüne iyi alan Borini dönüp sol ayağıyla vuruşunu yaptı ve dengeyi getiren golü kaydetti. Dakika 24'te Evrard golü buldu. Fatih Karagümrük 1-0'dan 2-1 öne geçti dakika 24'te. Dakika 28'de ise Fenerbahçe Valencia ile durumu 2-2 yaptı. Ve ilk yarı bu şekilde biterken ikinci yarı dakika 60'ta Fenerbahçe Valencia'nın penaltı golüyle 3-2 öne geçti. Dakika 65'te Fatih Karagümrük Borini'nin penaltı golüyle skoru bir kez daha dengeledi ve durum 3-3 oldu. Dakika 73'te Fenerbahçe Valencia penaltıdan bir kez daha takımını öne geçirdi ve 4-3 oldu. Kazanılan penaltı vuruşu için topun başına geçti Valencia, yaptığı vuruşta bir kez daha Emiliano Viviano'yu mağlup ederek meşin yuvarlağa buluşturdu topu. Maç bu şekilde biterken abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.